Merhaba kıymetli aslanlar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ee, güneş tutulması yaşanacak Terazi burcunda, süreçler epey sıkıntılı. Şöyle bir sallıyorlar bizi. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Ee, her şey bizde başlar ve bizde biter. Eğer biz sağlıklı bir bakış açısına sahipsek hayatımız dönüşecektir. Ee, bununla alakalı yardımcı olduğum bir kanaldır. Dinlerken o şekilde dinlerseniz daha sağlıklı olacaktır. Başta uyarımı yapayım yoldaşlarım. Kehanet bulamayacaksınız yani, ondan bahsediyorum. Ya da şu olacak bu olacak değil de daha çok e, kendimizde neyi dönüştürürüz, kendimizin farkına varalım ki e, daha sağlıklı bir yol seçimi, nereden gitmeliyiz, bununla alakalı bilgiler aktarıyorum. Bakalım kıymetli aslanlar ne durumdasınız arkadaşlar? Güzel. Evet. Eli kolu bağlı. Aslanlar çok böyle her şeyi yapasınız var sanki ama elleriniz kollarınız bağlı gözüküyor arkadaşlar. Kalbinizi de içinize kapatmışsınız, terki diyar etmişsiniz gibi gözüküyor. Evet. Ne kadar hoş. Ateş elementleri bayağı bir sıkıntılı atlatıyor bu süreci. Hepimiz sıkıntıdan geçtik arkadaşlar. Gökyüzü çok hareketli çünkü, haberiniz olsun. Tamam mı? O yüzden size söyleyeceğim şey şu. Bakın aslanların birçoğu kendi gücüne gelmiş. Bazı şeyler çok hızlı gelişiyor olabilir hayatınızda. Çok hızlı geçiyor olabilir. Nasıl geçtiğini anlamıyor olabilirsiniz. Ve eliniz kolunuz bağlı. Yani bu durum karşısında elleriniz kollarınız bağlı ve çaresiz, bağlı ve çaresiz hissettiğiniz bir durumda gibi hissediyorsunuz kendinizi. Oysa dedi çok dedi gene zihinle, hırslarıyla, tutkularıyla hareket ediyor ama kalbini kapattı dedi ve terk etti. Ya çok mantıklı ilerliyorsunuz arkadaşlar. Aslanlar. Yani aslanların birçoğu gerçekten çok e, organizasyon yapıyor burada. E, işlerde başarı da görüyorum bir nevi ama e, paylaşmayı durdurmuşsunuz sanki. Belki biraz e, vermeyi, ver eli derler ya, ver elini bırakmışsınız arkadaşlar. E, paylaşmanız da gerektiğini vurgular bu. Yani terk ediş yaşıyor. Yani terk etmek istiyor ya aslan bir yerlere. Ben buradan bir gitsem ya ya hani ya da yanlış yeri seçtim, ee, bir bırakıp gideyim mi acaba düşüncesi de olabilir aslanlarda. Eli kolu bağlı, çaresiz hissediyor. Oysa ki çok aktifsiniz arkadaşlar. Muazzam e, bir güç var Ama artık bir tükenmişlik var. Cimrilik kartıyla birlikte geldi. Artık bakın belki duygularınızı paylaşmıyorsunuz. Çok mantık çalıştırıyorsunuz. Belki e, paranızı paylaşmıyorsunuz. Belki yardım yapmakta biraz zorlanıyorsunuz artık. Hani kendimi zor idare ediyorum deyip de ya da gerçekten hani bu enerji olarak çalıştırıyor olabilirsiniz bu durumu. Yani e, vermek istememe, kalbi korumaya çalışma. Bakın o da olabilir. Açılım kollektif açılım olduğu için her türlü yorumu yapmaya çalışıyorum. Hangisi sana uyuyorsa ona göre alacaksın. Kalp kapanmış, kalbi korumaya almaya çalışıyorsunuz. Hep zihin ve hırslar yani e, gündemde şu anda aslanlarda. Sanki yapmak zorundasınız. Buna size başka çare bırakmamışlar gibi bir durum söz konusu. Bu çok enteresan. Peki ne yapmamız gerekiyor kıymetli aslanlar? Allah Allah. Ya aslanların içi başka dışı başka söylüyor sanki arkadaşlar. Yoldaşlarım. Bu sizi mahveder ama ya. Bir bakalım ne yapmanız gerekiyor. Büyücü kartı. Yine büyücü seçiyorum. Muazzam bir potansiyeliniz var ya. Harika bir uyanış ve güçten bahseder. Ne yapmanız gerekiyormuş? Şu Rumilerden de alalım. Hmm. Eli kolu bağlı. Burada da geldi. Cefa çekiliyor. Evet. Şöyle yapalım. Görünüyor mudur acaba? Görünüyor arkadaşlar gene. Evet. Şimdi yoldaşlarım, aslanların yapması gereken şeyler. Öncelikli olarak bir kere gücün sende olduğunu bir fark et. Yüce Mevlam insanı yaratırken kendi gücünden ona veriyor. Ve şunu bol bol söyleyebilirsiniz. Allah'ım, gücümü iyiye kullanmayı diliyorum senden. Bakın kendi kendinize de söyleyebilirsiniz. İnancınız hangi konudaysa Allah'ım ya da işte kendi gücümü iyiye kullanmayı niyet ediyorum diyebilirsiniz. Tamam mı? Bunu yapsın. Bu gücü sevgiye kullansın dediler. Arkadaşlar sevgiden o kadar uzak kalmışsınız ki Aslan Burcu. Ee, bakın çok önemli bilgiler geldi. Ee, sevgiden çok uzak kalınmış ve bu gücü sevgiye kullanmanız gerektiğinden bahsediyor. Yani Sevgiyi açmanız lazım. O kadar stratejik hayat yaşa- yaşadığınızdan bahseder ki kafada. Kafada yaşıyorsunuz sürekli. Kalbe inmesi lazım ya. Aslan Burcu. Yani tamam sen kalbini kapatmış olabilirsin, vazgeçmiş olabilirsin ama sevgi bir kişiye bağlı bir şey değildir ki arkadaşlar. Aslanlar kendinize gelin. Sevgi tek bir yere bağlı bir şey değildir. Her şey sevgiden yaratıldı, var edildi bakın. Yani dedi ki Rabbim refah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın diyor Aslan Burcu'na. Sevgi konusuyla alakalı. Çünkü gücünü kötüye yönlendirmişsin gibi gözüküyor. Ya da nasıl yönlendirmen gerektiğini bir türlü bilememişsin yaşadığın durumlardan ötürü. Ee, dedi ki ikilik var artık. Gözünü iç sesini kapat der. Bakın pardon cümle yanlış oldu. İç sesine dön. E, hedefi zaten on ikiden vuracaksın der aslında. Adanmış bir şekilde. Bakın evli olan Aslan Burcu arkadaşlarım var. E, bu evliliklerini sorguluyor bir takım arkadaşlar. Bir takım arkadaşlar da evliliğinizdeki sevgiyi canlandırmanız gerekiyor. Aşkı canlandırmanız gerekiyor. Aşk enerjisine geçmeniz lazım. Bundan bahsetti. Bir takım arkadaşlar da hali hazırda hayatında aşık olduğu, sevdiği insanlar vardıysa, bir türlü kavuşamadıysa adanmışlıktan çıkması gerekiyor. Bakın bağımlılık enerjisini bırakmanız lazım. Dediğim gibi bunun için benden birebir uyum sağlamasını istiyorsanız bireysel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Problem çözümleri bireysel danışmanlıklarda geliyor. Çok da net bir şekilde açılıyor mesela. Ee, eğer yardımcı olmamı istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. C şey dedi, kupaların onlusu cennetin gül bahçesine benzerim dünyada eğlence bahçesine. Bir kere dedi inanman lazım gerçek, sağlam, sevgi dolu bir aile yuvasına. Yine hala bununla sınanıyorsunuz. Bağımlı olduğun bir yer var. Bağımlı olduğun yerden çıkamadığın için kendi enerjini sıkıştırdığından bahsediyor. Bak dileklerinin kabul olması, daha güzel şeyler arzuladığın bir dünya var. Bütün yaşayabilirsen. Yani yargılamayı bırakırsan eğer kendi içinde mutluluğunu açabilirsin. Elini kolunu ayağından düğümlerini çöz dediler. Bak Mevlana diyor ki ellerimden kollarımdan düğümleri çöz. Cefa kartı çıktı. Tepesi aşağı asılmışsınız. Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa hazinedir çünkü bir yüzü merhamettir dedi. Yani şu anda sınanıyorsunuz sevgiye gelmeniz için arkadaşlarım. Çünkü korktuğunuz ve kaçtığınız şey sevgiymiş. Şimdiye kadar hep stratejik bir şekilde yaşamışsınızdır belki çoğunluk olarak ama hayır dediler, artık kaçamazsın. Ee, bu sevgiyi artık yaşaman gerek, kendine yaşatman lazım şu içindeki sevgiyi. Kendine bak, kimi seviyorsan sev. Sen sevgiye layıksın. Stratejik sevgi, zihinle sevgiden bahsetmiyorum ben. Lütfen artık gerçek sevgiye geçip de hayatı aşkla, sevgiyle yaşayıp doyasıya bir yaşam enerjisine geçer misiniz lütfen dediler Aslan Burcu'na. Çok önemli arkadaşlar. Ve boşanmak isteyen, ayrılmak isteyen arkadaşlarım varsa ya da aile kavramını sorguluyorsa Lütfen biraz kendinize şans verin dediler. Şans verin kendinize arkadaşlar. Üçlü ilişki durumu yaşayan arkadaşlarım için ise dediler ki bir karar vermen gerekiyor. Artık zamanı geldi. Ama önce kendinizi sevmeniz lazım. Kendinizle bütünleşmeniz lazım. Kendinizle bütünleşmezseniz kendinizi eksik ve yarım hissedersiniz ve hep karşı taraftan beklenti içine girersiniz. Ama siz beklenti içine girmek insana zarar veren bir şey arkadaşlar. Kişi kendisiyle haşrolup mutlu olmalı. Kendi içine Ya Rahman Ya Rahim, Bismillahirrahmanirrahim diyebilirsiniz mesela. Ya da erilim eril gibi, dişilim dişil gibi ben tam ve bir bütünüm. Kendimden mutluyum, kendimle e, barışığım enerjisine geçmeniz gerekiyor kıymetli Aslan Burcu. Çok net geldi mesajlar arkadaşlar. Ee, peki ben Osho'dan birkaç tane daha almak istiyorum. Gizli lütufları da görsün, zekasını kullansın. Aptal yürek. Aşk işte ya. Ya her şeye, bütün her şeye aşkla bakabilmek. Aslanlar. Nerede arkadaşlar o güzel yüreğiniz? Evet, hayat size ağır gelmiş olabilir. Yani e, bazı travmatik durumlarda yaşamış olabilirsiniz. Hepimiz yaşıyoruz bunları. Tamam mı? Abartı ve dramadan uzaklaşmaya çalışıyorsunuz görüntüde ama içeride drama doluymuş gibi gözüküyor aslanların. Lütfen oradan bir, o eşikten bir çıkar mısınız dediler. Devam ettim. Bu yolculuk cehennemin kapıları enerji. Bak kendine cehennemlerin cehennemin kapısı enerjisini açma. Kendine zulmetmeyi bırak dediler Aslan Burcu'na. Lütfen kendi sevdiğin şeylerle haşır neşir ol. Halihazırda bir ailen varsa sevgiyi netleştir, sevgiyi güzelleştir. Yani e, ya da bir karar ver. Tamam mı? Çok önemli ama şu kalbinizde göstermeyeyim, stratejik hareket edeyim, düşmesin o burnunuz yere davranışlarınız var ise eğer, bakın var ise eğer diyorum. Ee, lütfen o davranışlarınızı düzeltin arkadaşlar. Ya benim anlamadığım şey şu. Herkes sevgiyle savaşıyor ya. Ya güzel kardeşlerim bakın. Hepimizin aklının başına devşirmesi gerekiyor. Sevgi gurur yapılacak bir e, tutum değil. Gurur da zaten nefsin sıkıntılı çalışma halidir. Sevgi de gerçekten gurur olmaz. Yalan değil arkadaşlar bu. Sevgi harika bir şeydir. Sırf sevgiyi yaşamayalım. Sevgi kodlaması çok sıkıntılı Türkiye'de. Tamam mı? Hani e, kültürel yapı olarak. Herkes içeride, herkes içeride. Gösterilmiyor. Herkes sevgiyi içeride tutuyor sevmesine rağmen.
Ondan sonra başka türlü, hep böyle kafa başka türlü çalışıyor. Sevgi dışında her şeye çalışıyor kafa. Ama içeride buram buram sevgi, ben buradayım ya, beni bir gör, beni bir fark et, benimle bir yaşa diyen bir sevgi var. Neden kaçıyorsunuz arkadaşlar? Canınız çok yanıyor diye. Böyle daha çok yanıyor ama dediler. Aslanlar. Tamam mı yoldaşlarım? Bakın bu e, kendi durumuna göre alacaksın. Kollektife açılımlar biliyorsunuz yoldaşlarım. Hepsi uyum sağlayacak değil. Ama sevgi sevgi diye tutturduysa, tutturduysam şayet mutlaka şu sevgiden bir geçmeniz lazım. Şu sevgiyi bir aşmak gerekiyor. Çok net geldi. Enerjisini dedi, taklitlerden çıksın, insanların ne demesinden çıksın. Bakın bütünlük enerjisi, kendi söküğünü kendi diksin artık, kendini iyileştirsin sevgiyle dediler. Çok net geldi arkadaşlar. Çok net geldi aslanlar. Ee, sevgiye ihtiyacınız var prestijden ziyade. Bakın sevgiyle gelen prestij çok daha sağlıklı olacaktır. Ben size onu söyleyeyim. Aşkla yapılan iş çok daha sağlıklı olacaktır. Tamam. Biraz kayılmış sanki, e, uzaklaşılmış ama dediler ki sevgiye geri dön. Seviyor musun bir gerçekten, ona bir bak. Tekrar söylüyorum. Tek insan değil, hayata bakış açınızda sevgiyi e, aktifleştirmeniz lazım. Dramayı değil dediler. Evet yoldaşlarım, açılımınız bu kadardı kıymetli aslanlar. E, birebir kendinize uyum sağlıyorsanız benden bireysel danışmanlık e, alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresimizi takip ederseniz orada canlı yayınlar düzenliyoruz arkadaşlar. Katılan arkadaşlarımız gayet güzel bir ilerleme kaydediyorlar. Ee, sadece canlı yayın ya da buradaki videolar yetmiyor. Hazır olduğunuz zaman gönlünüzden geçerse bireysel danışmanlığa da gelirseniz çok çok daha sağlıklı ilerleyiş kaydedebiliyoruz yoldaşlarım. Şifa olsun sevgili aslanlar. Hoşça kalın arkadaşlar.